Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor bunlara bakacağız. İlahi Güç'ten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitimler için benimle WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor buna bakalım. Daha sonra sizin hayatınızda neler olabilir bunları öğrenelim. Tılsım dörtlüsü biraz böyle paylaşmak istemeyen bir enerji içerisinde olduğunu öncelikle söyleyebiliriz aklınızdaki kişi için. Evrensel enerji kartı pes etme noktasına gelmek, bununla sınanmak, mütevazi bir yaşam tarzı, ruhsal derinlik, felsefik yaklaşımlar. Şimdi biraz sıkıntılı bir sürecin içerisinde uzun süredir yorucu olaylardan geçiyor olabilir aklınızdaki kişi ve artık o pes etme noktasına geldiği bir sürecin içerisinde olabilir. Ancak sistem diyor ki pes etmemen gerekiyor. Artık buradan alman gereken dersleri alarak bu dersi, bu sorunu, bu durumu artık kapatman gerekiyor dediği bir durumun içerisinde. Bazıları için maddi kayıp korkusu olabilir. Elindekileri kaybetmekten korkuyor olabilir. Bazıları genel olarak kaybetme korkusunu yaşıyor olabilir ilişkilerde de. Biraz böyle kıtlık bilinci içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz genel manada baktığımızda aklınızdaki kişi için. Tılsım dörtlüsü genel olarak terk edilme korkusunun çok çok yüksek olduğunu bize gösterir. Bunu biraz fazlasıyla yaşıyor. Sevdikleriyle sınanıyor olabilir. <laughs> Maddiyatla ilgili çok sevgisi varsa onlarla sınanıyor olabilir. Ama dersler kartı zaten diyor ki buradan alman gereken dersler var. Senin burada terk edilme korkunu, elindekilerin gitme korkusunu, elindekileri kaybetme korkusunu fark etmen ve bu alanı şifalandırman gerekiyor diyor bize. Şimdi bugün biraz konuşamayacağım gibi. Şimdi hasret, içe dönüş, gizem ve havadis kartı geldi. Ciddi bir özlem içerisinde duygusal olarak da kendini böyle içe çektiği, çevresinde birçok insan olabilir ama genel olarak kendini yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde olabilir. Birçok şeyi sorgulamaya yavaş yavaş başladığı bir sürecin içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi bazı şeyler arka planda kalmış olabilir. Bazı şeyler saklanmış olabilir. Bazı şeylerin ondan saklandığını düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Genel olarak ama iletişime geçme isteği çok yüksek. Özlem duyduğu, hasret duyduğu kişi ya da kişilerle ilgili ciddi bir merak içerisinde bir iletişime geçme isteği var. Bu iletişime geçmeyle beraber, isteğiyle beraber gizli kalan şeyleri belki öğrenme isteği, bir şeylerin ortaya çıkması ya da kendi gizlediği şeyler varsa bunları daha net anlatabilme, o yükten kurtulabilme isteğinin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi özlem ve içe dönüş kartı yalnızlık. Şimdi burada uzak oldukça daha çok yalnızlığın içerisinde kaybolan bir aklınızdaki kişi var. Kendini böyle tek hissettiği, boşlukta hissettiği, Değersiz hissettiği bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Bu zamana kadar çok fazla böyle tek başına kaldığı bir süreç yaşamamış olabilir. Ya da dediğim gibi bu fiziksel olarak değil ama etrafında birçok insan olabilir. Ama içsel olarak kendini yalnız hissettiği böyle bir süreç olmamış olabilir. Bazen insan hepimizin hayatında olur. Birçok kişinin içerisinde bazen anlık bile durup şunu deriz. Ya ben ne yapıyorum burada? <laughs> Ne işim var benim burada diyebiliriz. O anlık oluşan bizim psikolojik durumumuzdan kaynaklı da olabilir. Yaşadığımız şeylerden kaynaklı da olabilir. Ya da frekansımızın değişmesiyle beraber. Özellikle frekansı değişen kişiler artık aynı frekansta olmadıkları bir ortamın içerisindelerse eğer, işte örnek veriyorum yıllarca aynı ortamdadırlar ama artık bizim frekansımız değiştiği için biz o alanla uyumlu bir hale gelemeyiz ve bu durumda da sorgulamalar başlar. Çünkü oradaki uyumsuzluğu, enerjisel o farklılığın getirdiği sorgulamayla beraber yani ben burada ne yapıyorum, işte bu insanlarla ben ne yapıyorum, ben buraya ait değilim gibi durumlar ortaya çıkabilir. O yüzden zaten belli bir şeyden sonra uzaklaşma durumları hem ikili ilişkilerin her türlüsünde, arkadaşlar arasında da, arkadaşların arasında da, partnerlerin arasında da bu görülebilir. Buradaki o frekans farklılığından kaynaklıdır diyebiliriz. Şimdi burada da böyle bir sorgulama içerisinde olabilir. Kendini böyle boşlukta hissettiği, yalnız hissettiği bir sürecin içerisinde. Özellikle burada merak ettiği şey gerçekten bitti mi? Benden gerçekten gitti mi? Benden gerçekten vazgeçti mi dediği bir durumun içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Çok net bir şekilde bunu netleştirmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ancak ne kadar yalnızlık hissetse de, ne kadar merak etse de vazgeçilip geçilmediğini kendisiyle ilgili buna karşı ciddi bir direnç gösteriyor. Bu noktada belki bazı şeylerin bittiğini kabul etmek istemiyor. Belki de iletişime geçerek o konuşma durumunu gerçekleştirmemek adına direniyor. Çünkü oradan %50 ihtimalin olduğunu biliyor. İşte %50 ya bitti denilecek, karşısındaki kişi bitti diyecek ya da devam ediyor diyecek. Ama burada baktığımızda o kaybetme korkusu, o bir şeylerle yüzleşmek istememe durumu onun iletişime geçmesine engel oluyor olabilir. Şimdi genel enerjisi bu şekilde. Ayrıntılı bakalım. Bugün iş hayatında neler yaşayabilir? Sizinle ilişkisinde neler olabilir? Ve aile hayatında neler olabilir? Bunları görelim. Araba, değnek beşlisi, kupa prensi, kılıç ası, kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi. Şimdi iş hayatıyla ilgili baktığımızda araba ve kılıç ası geldi. Değnek kralıyla beraber. Şimdi yeni bir işe başlama isteği içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Yeni bir iş görüşmesi yapıyor olabilir ya da iş hayatında artık farklı bir alana geçme isteği içerisinde olabilir. Burada genel olarak baktığımızda birçok şey diyebiliriz. Daha çok iş alanı olarak araba kartı bize gelecek vadeden yeni bir kariyer hedefinden ve haberinden bahseder. Genel manada bu durumun oluşmaya başlamasından, bu düşüncelerin oluşmaya başlamasından bahseder. Şimdi bu noktada artık açık konuşmayla bazı şeyleri netleştirme isteği içerisinde diyebiliriz. Bu kendisiyle ilgili bir konuşma da olabilir. Yani kendisiyle bir konuşma da olabilir. Yani içsel bir konuşma da olabilir. Ya da böyle bir iş durumu varsa bu durumla ilgili de işte herhangi bir potansiyel yardım alabileceği, ona yol, yön gösterebilecek birilerinden de bir destek alabilmek adına bir görüşme de olabilir. Özellikle değnek kralı bize bilgelikten bahseder. Kendinden yaşça büyük birisinden, daha böyle dürüstlüğüne inandığı, daha böyle objektif değerlendirebileceğine inandığı kişilerden bugün destek alacak olabilir. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir dediğimizde değnek beşlisi, kılıç dörtlüsü ve para dokuzlusu. Şimdi egosal bir savaşın içerisinde olduğunuzu öncelikle söyleyebiliriz. Birbirinize karşı ego savaşları yüksek olarak geliyor. Şimdi bunun yanı sıra değnek beşlisi kavga ede ede problemleri çözmektir. Bilinçlenme süreçlerinden bahseder ama biraz böyle şey bir enerjidir. Şimdi burada daha çok kılıç dörtlüsüyle beraber de iki tarafın da kendi alanına çekildiği ve kendini iyileştirmek istediği bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebiliriz öncelikle. Görüşüyor olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz, fark etmiyor. Görüşüyorsanız da daha böyle soğuk enerjilerle, daha böyle eskisi gibi olmayan bir enerjiyle görüşme olarak ya da biraz daha böyle içsel bir iyileşme isteğiyle yaklaşıyor olabilirsiniz birbirinize. Şimdi para dokuzlusu, tılsım dokuzlusu biraz ben her zaman derim imparatoriçe enerjisidir benim için ama biraz da yalnızlık vurgusu vardır burada. Şimdi genel olarak ikiniz de daha çok kendi yalnızlığınızı seçtiğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Daha çok kendi değerinizi anlamaya ve kendinizi toparlamaya çalıştığınız bir süreçtesiniz. Bu ilişki içerisinde çok fazla kavga enerjisi olabilir. Tutkular yüksek, değnekler geldi, değnek geldi, değnek beşlisi geldi ama tutku yüksek olsa da burada daha çok iyi bir iletişim kuramama, işte belki de burada hani bazen çok sağlıklı, hatta hiç sağlıklı değil ama ilişkinin ana ateşleyicisi diyelim kavga olabiliyor bazı insanlarda. Şimdi böyle bir durum olabilir. Buraya bakmak lazım. Burası çok sağlıksız bir alan olabilir. Tabii ki de ilişkilerde anlaşmazlıklar olabilir. Ara ara iletişimsizlikler olabilir. Yanlış anlaşılmalar vesaireler, bunlar olabilir. Burada aktarmış olduğum şey genel olarak ilişkideki durum. Yani bir şeyin dengesinin fazlasıyla bozulması. Her şeyde buna dikkat etmek gerekiyor. Nerede denge bozulduysa oraya bakıp orayı düzeltmek gerekir. Şimdi arada bir kavga etmek belki çok bir sıkıntı yaratacak ya da negatif bir şey yaratacak bir şey değildir ama sürekli ilişkin içerisinde kavga etmek, ayrılmak ya da birbirine hakaret etmek, sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranmak, bunlar çok normal olmayabilir. Değişebilir tabii ki ama <laughs> normal olmayabilir. Dikkat etmek gerekiyor bu alanlara. Şu an enerjisinde daha çok böyle toparlanma isteğinin olduğunu söyleyebilirim. İki taraf da kendini toparlamaya çalışıyor. Aileyle ilgili neler olabilir dediğimizde, şimdi Kupa Prensi ve Kılıç Beşlisi geldi.
Şeytan kartıyla beraber. Şimdi aile içerisinde biraz sıkıntılı durumlar olabilir. Burada Kupa Prensi ile yeni bir adım atma isteği içerisinde olabilir aklınızdaki kişi ailedeki kişilere karşı. İyi niyetli yardımlar alma ya da verme ile ilgili bazı konular ön planda olabilir günün enerjisinde. Daha çok böyle kılıç beşlisiyle kendiyle savaşma enerjisi ya da aile içerisinde de geçerlidir bu tabii ki. Kazanan olmayan bir savaşın olduğunu bize aktarır. Aile içerisinde biraz maddi konuların ön planda olduğu, biraz yalanın dolanın belki ön planda olduğu bir sürecin içerisinden geçiliyor olabilir. Buraya dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü burada iki tarafta, yani aile ya da ailedeki, yani bu aklınızdaki kişi ve ailesindeki kimle sorun yaşıyorsa o kişinin karanlık taraflarıyla yüzleşmesi gerekiyor diyebiliriz. Ama özellikle taraflardan biri iyi yardımları ya da iyi niyetleri hep böyle negatife doğru çekiyor olabilir. Bir kart alalım ne oluyor diye. Evet, para ikilisi. Para ikilisi dengesizliktir. Kriz süreçlerdir. O süreçleri yenme aşamalarından bahseder. Özellikle parasal konularla ilgili bazı sorunlar yaşanıyor olabilir. Taraflardan biri çok fazla alan enerjide olabilir ve genel olarak denge kurmakta zorlanıyor olabilir. Buradaki o karanlık taraflara bakmakta fayda var diyebiliriz ailesiyle ilgili. Şimdi biraz sıkıntılı bir durum var gibi görünüyor. Özellikle aileyle ilgili burada taraflardan biri çok kurnazca davranıyor olabilir. Diğer taraftan böyle maddi manevi bazı çıkarları olabilir. Dikkat edilmesi gerekiyor. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler oluyor? İlham perisi, kılıç yedilisi, Satürn geldi, evrensel enerji kartı. Disiplin, engeller, zorlayıcı olaylar, sert ve uzun işler, sorumluluk almak, kısıtlanmış hissetmek dedi. Şimdi bazı engeller var hayatınızda. Özellikle kendi istek ve arzularınızı gerçekleştirmenin önünde bazı engeller var. Çevrenizdeki insanlara biraz dikkat etmeniz gereken bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle bugünlerde. Kılıç yedilisi arkadan çevrilen işlerdir, yalanlar dolanlardır. Genel olarak yaptığınız harcamalara, harcama yaptığınız yerlere, işte internete vesaire bu tarz şeylerde maddi olarak kayıp yaşamamak adına dikkat etmeniz gereken bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Çevrenizdeki insanlar düşündüğünüz kadar iyi niyetli olmayabilir size karşı. Bu alanlara bakmanız gerekiyor diyebilirim. Genel olarak hayallerinizle ilgili size destek verdiğini düşündüğünüz, size güzel akıllar verdiğini düşündüğünüz kişilerle ilgili güzel bir değerlendirme yapmanız gereken bir sürecin içerisindesiniz. Özellikle bazılarınız bu haberi alacak olabilir, bazılarınız da yakın bir süreçte bununla yüzleşmek zorunda kalacak olabilir. Çevrenizde arkanızdan iş çeviren, sizi kandıran insanlar olabilir. Lütfen dikkat edin.
Vazgeçmek, baskı, geçmişin izleri, ihtiras, denge, yolculuk ve hicap kartı geldi. Şimdi ciddi şekilde manipüle edildiğinizi söyleyebiliriz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Burada sizi kim manipüle ediyor? Farkında olmadığınız bir enerji. Bunu biraz böyle üstüne basa basa söyleyelim. Çünkü burada farkında olmadan, yani size yardım ediyormuş gibi, size iyi niyetle yaklaşıyormuş gibi olan bazı kişilerin aslında biraz daha böyle negatif şekilde size yaklaştığını fark etmeniz gerekiyor. Bir şeylerin farkına varmanız çok net gerekiyor. Bir şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Buradaki enerji şu. Yani şimdi örnek veriyorum, bir arkadaş ortamındasınız ve arkadaşlarınızdan biri diyor ki bak ona dikkat et. Yani sen arkadaş görüyorsun ama anlatma her şeyini bilmem ne vesaire, böyle uyarıyor sizi. Ama siz yok ya işte o iyi niyetlidir. İşte belki geliyor arkadaşınız diyor ki senin hakkında konuştu, şunu dedi bunu dedi. Ya işte demiştir ama benim iyi niyetim için konuşmuştur diyorsunuz belki. Dikkat edin. <laughs> Burada çünkü alttan almak ya da yok saymak yapılan şeyi belki siz büyüklük olarak ya hata yaptı ama ben onu affederim gibi görüyor olabilirsiniz. Bu ara ara gereken bir şey olabilir. Burada tamamen bunu yapmayın gibi söylemiyorum ama şu olay için, yani bu olay için ya da bu kişi için bu çok da doğru değil. Çünkü burada sürekli aynı döngü ve size zarar veren bir durum var. Vazgeçmeniz gereken bir davranış ya da durum olarak geliyor diyebilirim. Özellikle de geçmişteki bir arkadaş olabilir, akraba olabilir vesaire. Geçmişe karşı çok fazla özlem duyuyor olabilirsiniz. Herkes geçmişteki gibi görmek istiyor olabilirsiniz. Özellikle güzel anılarınız varsa, işte örnek olarak arkadaşınız, ya geçmişte biz çok iyi anlaşıyorduk gibi. Geçmiş geçmişte kaldı. Her zaman genel olarak hayatımızda geçmişe takılı kalırsak keşkeler, keşke o zaman da olsaydık ya da keşke şunu yapsaydımlar ya da gelecekle ilgili ya gelecekte şu olsun bu olsunlar. Çok fazla geçmiş ve gelecekte kalırsanız şu an enerjisinde olamazsınız ve şu an enerjisinde olamamak gelecekle ilgili durumlarsa yokluk bilincinizi aktarır. Yani orada bir işte şöyle olsa keşke böyle olsa yok. Ben de şu an o yok. Ama olmasını istiyorum enerjisidir bir baktığımızda. Geçmişle ilgili ise şimdi güzel şeylere güzel anılara takılıyorsanız orada onun kadar güzeli gelmeyebilir korkusudur. Örnek veriyorum. Buralar çoğaltılabilir. Burayı sadece tek kalıp olarak bunları düşünmeyin. Örnek olarak aktarıyorum. Ya da pişmanlıklarsa da işte ya keşke onu yapsaydım. İşte onu yapmadığım için o pişmanlığa takılı kalıp daha da büyük pişmanlıkları şu anki hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Bu alanlara dikkat etmekte fayda var. Tutku, ihtiras kartları geldi. Şimdi vazgeçmek, baskı ve denge. Manipüle edildiğinizin farkına varmanız gerekiyor. Vazgeçmeniz gereken alanları görmeniz, Dengeye gelmeniz gerekiyor. Burada belki durum şu olmayabilir. Yani aktarmak istediğim işte arkadaşınızı tamamen hayatınızdan çıkarın ya da akrabanızı hayatınızdan tamamen çıkarın olarak söylemiyorum. Ama orada bir dengeyi kurup belki bir konuşmayla ya bak kulağıma böyle böyle şeyler geliyor. Ben senin bunu yapacağını hiç düşünmüyorum. Sana yakıştıramıyorum. Ama bunu bilmeni istedim örneğin diyebilirsiniz. Daha sonraki aşamalarda belki konuşmayı ya da başka şeyleri düzeltebilir karşınızdaki kişi. Ya da karşınızdakinin ne yaptığı çok önemli değil ama sizin kendi alanınızı korumak adına attığınız o adım kendi hakkınızı yedirmemek ya da orada gösterdiğiniz o tavır kendiniz için çok büyük bir öz saygı ve artı kazandıracaktır diyebiliriz. Çok mu konuştum? <laughs> Geçmişin izleri, ihtiras ve yolculuk. Tutku konularıyla ilgili de geçmişe fazla takılıyor olabilirsiniz. Burada geçmişteki o üzüntülü durumları arttırıyor olabilirsiniz. Ya da geçmişteki güzel günlere özlem duyuyor olabilirsiniz. Artık bu alandan çıkmanız gerektiği ve önünüze bakmanız gerektiği ile ilgili net mesajlar var. Özellikle geçmişle ilgili, yani burada şimdi hicap kartı onaylamadığın bir şeyin içerisinde olmak. Yaptığınız şeylerle ilgili pişmanlık duyuyorsanız, yaptığınız şeyden dolayı utanç duyuyorsanız lütfen her ne olursa olsun ya da yapmadıklarınızla ilgili her ne olursa olsun şunun farkına varın. Ne yaşanması gerekiyorsa o yaşanıyor. Alınması gereken bir ders var. O ders size akıyor. Bu kadar basit. Öyle olsaydı böyle olsaydı. Hayır, o an öyleydi. O anki farkındalıkla, bilinçle bu yapıldı. Şimdi evet şu an böyle düşünmüyorum. Çünkü ben o dersi aldığım için böyle düşünmüyorum diyerek önünüze bakmanızda çok çok büyük fayda var diyorum. Bakın bilgi her yerden geliyor. Nereden gelirse gelsin. Benden gelsin, başkasından gelsin, okuduğunuz bir kitaptan gelsin, bir videodan gelsin. Nereden gelirse gelsin. Gelen bilgiyi kalbinize sorun. Bu bana uyuyor mu? Bu benim için uygun mu? Kalbimi hafifletiyor mu? Yoksa daha büyük bir ağırlık mı veriyor benim kalbime? Bunu sormadan, kendi değerlendirmenizi yapmadan hiçbir bilgiyi almayın. Günün olumlaması. Yaydığım en iyi enerji sayesinde, yaydığım iyi enerji sayesinde en iyi ama yaydığım iyi enerji sayesinde çevreme hep iyi insanları çekiyorum. Hayatıma ruhumu besleyen insanları alıyorum diyebilirsiniz. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.